Merhabalar, bugün ıspanak yapıyorum. Ispanak için 750 gram kadar ıspanağım var. Yıkadım, temizledim, onu güzelce kuruttum. Bütün suyunun sarkması önemli. Pişerken sulu olmuyor. Bir tane orta boy soğan ve bir tane kuru kırmızı biberim var. Şimdi başlıyorum. Bir çay bardağı kadar sıvı yağ vardı. Zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Onu koydum tencereme. Üzerine soğanlarımı koyuyorum. Ve soğanlarımı biraz kavuruyorum. Evet, kavrulan soğanlarımıza bir tatlı kaşığı biber salçası, yarım tatlı kaşığı domates salçası var. Bunu güzelce kavuruyorum. Kavrulan salçamızın üzerine kuru kırmızı biberlerimiz var. Onları ekliyoruz. Arkasından yıkamış olduğumuz suyunu iyice süzdüğümüz ıspanaklarımız var. Yavaş yavaş ekliyoruz onları. İki seferde ekledim ıspanaklarımı. Ve şimdi yavaş yavaş karıştırarak pişiriyorum. Ispanaklar şu şekilde suyunu bıraktı. Suyunu çekene kadar pişiriyoruz. Yarım tatlı kaşığı kadar da tuz ekliyoruz. Evet, ıspanağımız suyunu çekti ve altını kapatıyoruz. Üzerine de bir tatlı kaşığı kadar toz kırmızı biber koyuyoruz ve servisini yapıyoruz. Evet, ıspanağımız servise hazır. Afiyet olsun.